Babatorik.
Herkese merhabalar. Güney Afrika'da düzenlenecek Dünya Kupası'na hazırlık mücadelesinde İtalya ile Meksika karşı karşıya gelecek. Bildiğiniz gibi İtalya son dünya şampiyonu ve ünvanını korumak adına Güney Afrika'da bulunacaklar. Daha önce yaptıkları hazırlık maçlarına baktığımızda İtalya'nın biraz kısır geçtiğini görüyoruz. İki kez sıfır sıfır biten mücadele ve sadece bir rakibi bir sıfırla geçtiler. Savunma tarafına baktığımızda bu iyi bir durum. Sonuç karşılaşmada hazırlık mücadelesinde gol yemediler ama gol bölgelerinde bazı sıkıntılar yaşadıklarını görüyoruz. Ama tabii burada e, teknik direktör Lippi'nin farklı kadrolar çıkarak farklı hücum varyasyonları e, denediğini e, tahmin edebiliriz. Bu nedenle hani ideal on biri e, en iyi, en iyi on biri ortaya çıkarmak adına farklı e, takımlar ve farklı varyasyonlar ortaya çıkarıyordur. Belki de bu kısırlığın sebebi bu olabilir. E, Meksika tarafına baktığımızda Meksika e, hazırlık mücadelelerinde e, ciddi rakiplerle mücadele etti. Hani baktığımızda iyi bir galibiyet oranı yakalamadılar hazırlık karşılaşmalarında ama tabii Hollanda gibi, İngiltere gibi turnuvanın favorileri olan iki takımla mücadele ettiler. Birine iki bir, birine de üç bir kaybettiler. Kaybetmelerine rağmen gol bulmaları bence önemli. Meksika'nın iyi bir takım olduğunu kanıtı bence hem Hollanda'ya hem de İngiltere gol atabilmiş olması, her ne kadar yenilmiş olsa da. Ancak daha sonra zayıf son hazırlık maçında zayıf rakibini beş bir ile geçtiler. Adeta o rakiplerine patladılar. Benim maçla ilgili tahminime baktığımızda daha önce İngiltere'den de Hollanda'dan da hem iki hem üç gol, toplam beş gol yediği için Meksika bence biraz daha kemerleri sıkacaktır. E, turnuvadaki mücadelelerin e, provası olarak e, görünen bir karşılaşma. Çünkü e, bir hafta gibi bir süre kaldı turnuvaya ve e, hemen ilk gün sahne alacak Meksika. E, şimdi Güney Afrika ile oynayacaklar açılış mücadelesinde. E, biraz daha kemeri sıkacaklardır ve defansif varyasyonları e, sahada görmek isteyecektir e, teknik direktör Aguirre. E, Lippi tarafına baktığımızda bence tam tersi. E, defansta çok bir sıkıntı yok. Onun için hücum varyasyonlarını ön plana çıkarmaya çalışacaktır Lippi. Ama e, hani e, maç sonucuna çok fazla ben maç sonucuna girmek istemiyorum. Hani İtalya sonuçta favori. İtalya'ya belki oynanabilir ama oranı çok düşük. E, çok tatmin eden bir oran değil. E, ben alt üst bahsinde alt seçeneğini e, bu maçta biraz daha uygun ve makul görüyorum.
Babatorik.